Karasu'da ilk Muhammed Yusuf Kocaman yavrumuz, hafızımız en kısa bir zaman içerisinde 114 günde hafızlığını itmam etmiştir.
Yani temel olarak aslında hem dünyayı hem ahireti kazanmak için. Onun dışında zaten ailem de çok istediği bir şeydi bu. Özellikle annem. Ondan sonra sadece annem değil, yani çevremdeki bütün akrabalarım neredeyse her zaman benim içimdeki potansiyeli görüyordu. Bu yüzden her zaman bir hafız olacağımı düşünürlerdi. Yani akrabalarımın da büyük bir umudu vardı bu konuda. Ne olursa olsun yaşınıza bakmayın. Yaşlı olsanız da genç olsanız da benim gibi sakin bir insan olsanız da çekingen olsanız da gene bile gidin bir kursa başvurun. Eninde sonunda uzun da sürse kısa da sürse bir türlü hafız olursunuz zaten. Onu korumaya bakın.
Öncelikle Karasu Merkez Erkek Kur'an Kursu hafızlarımızdan Muhammed Yusuf Kocaman hafızımız 114 günde hafızlığını itmam etmiştir. 114 sure, 114 gün. İlk, öncesi yok. İlk Karasu'da şu anda Karasu Merkez Erkek Kur'an Kursu'ndaki bu Muhammed Yusuf Kocaman hafızımız ilk 4 ayda hafızlığı bitirmiş olan yavrumuz.
Çocuğumuzun bu başarısından çok memnunuz. Biz çok mutlu olduk kısa sürede başarmasından dolayı ve bu süreçteki hocalarımızdan da çok destek gördük. Çocuğun hafız olması çok güzel bir şey. Hem dünya ve hem ahiret hayatında kendisinin faydalı olacağı, kendisine bir ünvan, bir mertebe kazandıracak bir sıfat elde etmiş oldu.
Velilerimize bu konuda mesajım, Muhammed Yusuf doğduğundan beri benim hayalimde hafız olması. Çok güzel bir duygu, anlatılamaz, ancak yaşanır. Bu yüzden velilerimizi çocuklarını kursa, Kur'an kurslarına vermeye davet ediyorum. Hafız olduklarındaki duyguyu, o mutluluğu hiçbir şeyde yaşayamayacaklarını söylüyorum. O yüzden biz zaten ben kendim de Karasu Müftülüğü personeliyim. Söyleyeceğim, mümkün olduğu nispette çocuklarını dini eğitim alması konusunda çocuklarını yönlendirmeleri, bizim yaşadığımız mutluluğu onların da yaşaması inşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعاب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون.